Kahramanmaraş merkezli depremlerde en çok hasara uğrayan Hatay'da binlerce bina yerle bir olurken yaklaşık 25 bin insan hayatını kaybetti. Asrın felaketi olan depreme Sadık Kodalak'la ailesi Antakya ilçesi Narlıca mahallesinde yakalandı. Depremde evleri yıkılmayan Kodalak ailesi evde sağ salim çıkarak kurtuldu. Evlerinin yanındaki hasarlı bina nedeniyle evlerine giremeyen Kodalaklı ailesi depremden sonra çadırda yaşamaya başladı. Hasarlı binanın yıkılıp enkazının da kaldırılmasıyla Kodalak ailesi evlerine taşınarak yaşamaya başladı. Depremden önce nakliye taşımacılığı işini yapan baba Kodalak, depremden sonra köftecilik yapmaya karar verdi. Deprem boyunca kaldıkları çadırı Kodalak ailesi iş yerine dönüştürerek köftecilik yapmaya başladı. Depremde Kodalak ailesine ev olan çadırda 2 aydır köftecilik yapan baba Kodalak, çadırda 16 yıllık eşiyle birlikte köfte satarak hayata tutunmaya çalışıyorlar.
Depremden sonra bu çadırın içinde yaşıyorduk. Ondan sonra yanımızda bir bina vardı, sıkıntılı bir bina. Onun için evimize geçemiyorduk. Hani üzerimize yıkılır ihtimalinden dolayı. Binayı yıktılar. Enkazı kalktıktan sonra evimize geçtik. Çadırda artık iş yeri olarak kullanmaya başladık. Ailemle, eşim, çocuklarım hep birlikteyiz burada. Köfte yapıyoruz abi. Antakya köftesi. Hamdolsun Allah'a. Hani daha böyle memleketimizde fazla kimse olmadığı için akmasa da damlıyor misali. Elhamdülillah eşim, çocuklar.
Eşimle beraber çalışıyorum burada. Eşime yardım ediyorum. Eşimin desteğiyle, benim desteğimle beraber ayakta kalmaya çalışıyoruz çocuklarımız için. Çok şükür iyi gidiyor. Elimizden geleni yapıyoruz, iyi gidiyor. Dışarıda kaldığımız için depremden sonra çadırımız oldu. Çadırımıza kaldık. Sonra çadırımızı boşalttık. Evimize girdik. İş yeri yaptık, iş yeri kullandık.